Şeyi de çok soruyorsunuz. Ben de e, bu kadar e, kıymetli bir hocamızı burada ağırlarken sormadan geçemeyeceğim. Ameliyata hangi şartlarda karar veriyorsunuz?
Ameliyat gelen hastaların yüzde üçü beşi için geçerli. Bu bir istatistik bel fıtığı için.
Bel fıtığı için.
Ama siz popüler bir hekimseniz, hepsi elinde hazır filmle geliyorsa, başka yerde ameliyat denilmiş, en son size geleyim siz ne diyeceksiniz diyorsa o zaman o yüzde üç beşler yüzde on beş yirmi otuzlara çıkabiliyor. Ama genel istatistik bel fıtığı olanlarda yüzde üç beşi cerrahidir. Her bel ağrısı olanın eğer M R'ında siz koskocaman bir fıtık da gördüğünüz zaman bu sadece bele lokalize bir ağrıysa lütfen cerrahi konusunda acil davranmayın. Hem genç meslektaşlarım hem de hasta ve hasta yakınları, burada ayağa vuran, bacağa vuran ağrı yoksa bir kademe uzak durun cerrahiden. Dolayısıyla temel şeyimiz kalçanın oradan başlayıp aşağı vuran ağrı olması gerekiyor. Bu ağrı var, tüm bacağa yayılan, arka taraftan gelir.
Bütün bacağı mı yayılan bir ağrı?
Önden geliyorsa yine şüpheyle bakın.
Tek taraflı mı görülür, iki taraflı mı görülür?
Arkadan eğer fıtık tek taraflı etkiliyorsa tek taraflı, iki taraflı etkiliyorsa iki taraflı görülür.
İki taraflı görülür.
Genelde tek taraflıdır. Burada muayenenizde de hastanın kendisinin ayağında o fıtığın olduğu yere uyacak şekilde kuvvet kaybı, duyu kaybı varsa ve ağrı şiddetliyse, bu da ileri boyuttaysa evet cerrahi.
Of.
Ama kuvvet kaybı, duyu kaybı yok. Ağrı bir hafta on gündür var. Ee, daha önce benzer yakınması yok. Bu hastaya biz ilaç tedavisi, fizik tedavi ne gerekiyorsa söyleriz. Bunlardan fayda görmüyor. Ağrı sosyal hayatını etkiliyor, günlük işlerini etkiliyor. Ama kuvvet kaybı, duyu kaybı yok. Bu da bir ameliyat indikasyonudur. Ama önce o şansı vermek gerekiyor.
Hmm.
Dolayısıyla her hasta ameliyatlık değil, uygun hasta ameliyat etmek gerekiyor.